Bu videoda Excel'de hazırlamış olduğumuz bir listenin çıktısını alırken başlıkları yazdırmak istediğimizde nasıl bir yöntem uygulayacağız? Bu konuda size birkaç bilgi aktaracağım. Şimdi gördüğünüz gibi beş sütundan oluşan bir listem var ve bu alanları yazdırırken ben diğer sayfalarda da şuradaki stok adı, sipariş miktarı, ölçü birimi, fiyat ve döviz biriminin bulunduğu kısmında yazdırılmasını istiyorum. Bunun için Kontrol P yapıp öncelikle bir sayfamı kontrol edeyim. Burada gördüğünüz gibi sadece stok adını belli bir sayfaya attı ve diğer kısımları da diğer sayfalara attı. Yatay olarak yazdıracağımı düşünürsem öncelikle buradan sayfa düzeninden yönlendirme yatayı seçiyorum ve sonrasında burada kalan alanları da düzeltiyorum. Ve elimde şu anda dört beş sayfalık bir yazdırma alanım oluşmuş oldu. Tekrar Kontrol P dediğimde ilk sayfada bu başlığı getirdi ancak diğer sayfalarda bu başlığı göremiyorum. Bu başlığı bütün sayfalara getirmesi için şuradan sayfa düzeni başlıkları yazdır seçeneğine tıklayacağım. Hangi alanı yazdırmak istiyorum? Şuradaki birinci sütun, e, satırda bulunan alanları yazdırmak istiyorum. Başlıkları yazdır dedikten sonra üstte yenilenecek satırlara gelip şuradaki alanı seçiyorum ve daha sonrasında tamam dediğimde Kontrol P'ye basıp gördüğünüz gibi ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci sayfada da buradaki başlığı yinelediğini görebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.